Evet değerli takipçilerimiz. Bugün Keşan ormanlarına geldik mantar toplamaya. Gördüğünüz gibi ocak mübarek. Ne güzel de çıkmış yani. Şu güzel manzarada mantar toplamak, stres atmak, yani şehrin yorgunluğunu, yorgunluğunu atıyoruz üzerimizden. Yorucu da olsa yorgunluğu hissetmiyoruz. Doğada gezmek çok güzel gerçekten. Güzel mantarlar şimdi. Amca buradayım, burada gel. Gördüğünüz gibi kesiyoruz. Kovaya koyuyoruz. Maşallah. Ne kadar mantar var ya. Rabbim vermiş bizler için. Baksana kovada kovayı doldurduk, arabaya koyduk. Küçük kovalarımız. Şuna bak. <laughs> Dolu dolu. Hey gidi hey. Amca. Gel, bu tarafta çok var, çok. Gani. Geçen hafta geldik böyle bulamamıştık. Bu hafta değdi çok şükür. Elhamdülillah. Akşamüstü güneş batmak üzere. Başka yayında görüşmek üzere.